Çiftliyor alameti Gece yüz kıyameti Bindik bir alameti Gece yüz kıyameti Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz i̇şte dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum dönelim Sonunda bir çıkış yok Murat, Özkan, paraları toplayın. Tamam Bahattin abi. Ya isim vermek yok dedik gıyamete, be kardeşim. Gıyamete, ne salak adamsın gıyamete. sen Kamil? Sen ne isim vererek konuşuyorsun Murat? Tamam uzatma tezcan. Bindik ya alamete, gel de yozgu <laughs> ya Yerel ve genel seçim seçim perdeye çatmış Çete çete içinde Battık buruna kadar Cafer getir peçete Babane! Bindik bir alamete Gede yoz kıyamete Bindik bir alamete Gede yoz kıyamete